Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketi hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi, kainatı ve bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren ve istediği zaman yegâne almak gücünün ve kudretinin sahibi olan Allah'ımız, şu mübarek cuma saatinde huzurunda toplandık, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Evvela okunmuş olan özellikle 3 adet hatm-ı şerifi ve şu anda kardeşlerimizden okumuş olan hatm-ı şerifleri varsa, yine süre-i celileler, ayat-ı beyinat, bir cümle tesbihat, tekbirler, tesbihler cümlesini özellikle ya Rabbi dergâh-ı uluhiyetinde ahseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere bütün peygamberlerine izam ve rusul-ü fiham efendilerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle. Âl-i ezvâc-ı tahirat, ashab-ı güzîn, ensar, muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eyyme-i müçtehidin ve bi rıdvânullâhi teâlâ aleyhim ecma'in hazaratının ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, özellikle İstanbul'umuzun manevi fatihi Halid bin Zeyd Ebu Ayyub el-Ensari Hazretleri başta olmak üzere bir cümle İstanbul'umuzda medfun bulunan ashab-ı kiram efendilerimize ve hassaten civarında bulunduğumuz Muhammed Fatih Sultan, Muhammed Fatih Sultan Hazretleri ruhları olmak üzere cümle şühedamızın da ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Bu camimizin ve camilerimizin cemaatinden, imamından, müezzininden, kayyımından ahirete intikal edenlerin ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu mübarek cuma saatinde özellikle içimizden ne geçiriyorsak hayırlı muratlarımıza bizleri nail eyle ya Rabbi. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayır namına istediklerini bizlere de lütfeyle. Sana sığındığı kötülüklerin kötüleri şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi.
Özellikle üniversite sınavına girecek olan evlatlarımıza da muvaffakiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, iş bulamayan kardeşlerimize hayırlı işler, eş bulamayanlara hayırlı eşler nasip eyle. Bizleri burada buluşturduğun gibi kıyamet gününde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı altında haşr cem eyle. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayet-i kerimesinin sırrına mazhar eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.